Tıt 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 tıt. Allahümme salli. Tıt. Tıt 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 tıt. Üf, Allah belanı versin seni ya. Ay, üf. Video. Herkese arkadaşlar, ben Kraliçe, bugün gördüğünüz gibi ne yapıyorum? Bir günlük rutinimi yapacağım. O zaman başlayalım. Yüzümü yıkayacağım, sonra çocukları uyandıracağım. Bunu buraya koyayım. Buradan çekerim. <laughs> Hadi ben. Efendim anne. Ha çocuklar kalkın. Hmm. Allah'ım yarabbim, şakayla uyulur mu? Yani ben seni öğrettim. <laughs> Of anne, beş dakika daha. Hadi çocuklar ama kalkın. Bunda burada ne iş var acaba? Hadi ya. Ah anne ah. <laughs> Kalktık anne. Hadi doğru, yüzler yıkanıyor. Uf, tamam. Annem. Efendim. Ee, ko şey getireyim misin o tuyak? Boyumuz yetişmiyor. Tamam. Ay. Al ya, yavrucuğum. Eh. Suyu aç. Anne sen yardım et. Tamam. Ben yaptım. Tamam. Hadi kızım sıra sende. Hmm. Aferin benim kızıma. Tamam, şimdi götüreyim. Ee, bekleyin, odanıza gelin, kıyafetlerinizi giyindireceğim. Tamam. Şuraya koyamıyorum. Ee, şuraya koyayım o zaman. Geldim. Ne giyinmek istersiniz? Bakın burada bir sürü kıyafetiniz var. Ben gökkuşağını istiyorum. Hmm, bunu mu? Hayır, öbürünü. Hangisi göster? Anne şu şu. Ay. Şunu. Tamam. Al bakalım.
Hmm, ben de bunu. Ya da ya da ya da. Anne bekle de bakayım be. Ben de bunu istiyorum. Tamam. <laughs> Ya çok tatlı oldu benim kuzularım. <laughs> Tamam. Şimdi bunları da böyle koyalım. Hadi bakalım. Tamam. Bunları da böyle takalım. Anne bu benim değil. Tamam kızım, sakin ol. <laughs> Tamam. Bakın saçınızı da yapayım mı? Evet anne, benim saçımı yap. Tamam. Oldu mu? Evet çok güzel oldu. Ha, benim de yap. Hmm, oldu mu? Oldu. Tamam hadi gidelim yemeğe. Ee, siz burada durun, ben yemeği hazırlayayım, gelin siz. Tamam anne. Hazır. Hadi çocuklar gelin. Ay bunu da buraya koymuşum. Şunu yerine koyayım. Hadi çocuklar gelin. Tamam anne. Aa, aa, benim şeyim nerede? Neyin, ne oluyor? Kaktüsüm. Ay, ay ödüm koptu evinde. Annem, üf, buraya koyduğumu unutmuşum yani. Ben de kendi bebeğimi alayım bari. Ona yemek yedireyim. Anne, bebeğime yemek yok. Ee, bebeğime de yemek yap. Ee, şey. Tamam. Bakalım ne yapacağız. Ay kızım, bu da bebeğine kurabiye. Tamam. Ee, Allah çay. Uy, az kalsın yanıyordu. Hı. Hadi bize afiyet olsun. Ellerini şak anneciğim. Afiyet olsun anneciğim benim. Afiyet anneciğim, ellerine sağlık. Teşekkürler kızım, afiyet olsun. Hadi yemeğe başlayalım. Anne bu ne? Havuç ve elma. Hadi onlardan da yiyecek. Ya anne. Hadi dedim. Hadi ben ilk seni yedireyim. Gel bakalım. Anne ben büyüdüm. Şit ne alaka? Hadi yavrum bir tanem canım. Aha. Telefonu şuraya koyun. Bakın basmayın, tamam mı? Basarsınız. Tamam. Of, çocuklar. Heh. Al bakalım.
Ay, böyle yemek varken niye öyle yapıyorsun? Yavrum boğulacağım. Sakin. Tamam. <laughs> Üf anne üf bunu yani içiyorum ya. Ha havuç mu elma mı? Ben elmayı daha çok seviyorum. Ben de havuç. Al bakalım bebeğim. Om, om, om. <laughs> Tamam al sen bunu bakayım. Sen de bunu al. Tamam sıra sen de gel bakalım. Anne valla bana kısa yedir. Tamam al. Al bakalım sütünde. Süt gibisi yok valla. <laughs> Bu ne kardeşim yesin. Bak. O sen on, e, benim kızım ciğerli ciğerli. O sen ona da iyi davranırsan o da sana davranır. Anne bırak Allah'ı seversen. Yine de teşekkür ederim de. Hadi gidelim. Ben kaktüsüme lavabosunu yapacağım. Ben de kaktüsümle kay kayfı yapacağım. Tamam ben de yemeğimi yiyeyim bari. Şunları şuraya koyayım da. Hmm, hmm. Böylesi yok vallahi. <laughs> Hmm. Oh elhamdülillah. Şimdi onları bulaşık makinesine koyayım. Oh be vallahi çok yoruldum. Çocuklar uslu duruyor musunuz? Evet. Ne giyineyim ki ben bugün? Şu gayet iyi, bunu giyineyim. Evet. Ha, tamam. Oy. <laughs> Aa bakalım. <laughs> Bundan bir tane daha doldurayım. İç bakalım. Çocuğum o nasıl bir ses? Anne. Tamam. <laughs> Anne benim popişim geldi. Efendim? Popişim geldi, popişim. He. Anne benim de popişim geldi. Tamam. Oyuncaklarımızı bırakalım. Hadi bakalım, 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 bakalım. Tamam, yaptınız mı? Evet. Gitmiyoruz. Ellerimizi yıkıyoruz çocuklar. Anneciğim otu yak. Daha boş verin şöyle sen yıkan. Hı. Oy.
Sen de sür elini. Heh. Yıkadın mı? Hı hı. Hop tamam. Hadi bakalım. Anne bizimle kahve içer misin? Ama bana bardak yok. Bardak getir de. Peki. Ama fincan. Tamam. İşte çocuklar. Aa. Anne oyuncak setimizi çıkardık. Tamam. Peki kutusu nerede? Orada. Hmm. Bak bunu buraya atmışsınız çocuklar. Bunları bak kullanacaklarımızı alalım olur mu? Dökmeyelim. Ama anne. Tamam anne alabilir, koyabilir. Tamam. Kız çıkmıyor bu. Heh, tamam. Kapanmıyor ki çavrum. Heh. Çavrum ne be? Neyse hadi geldim, hadi oynayalım, oynayalım. Tamam anneciğim sen git şimdi bize gel. Hoş geldin falan yap da. He anladım. Hmm, bekle anneciğim bekle bekle. Ya da bunları sen gelince. Tamam. Tamam geliyorum. Anne dur. Ne oldu? Oyuncak bir dakika. Oy. Giydim. Hadi oyun oynayalım. Tamam. Tam bu kadar oyun yeter mi? Tamam yeter. Hadi bezlerimizi değişelim. Tamam. Anne yavaş. Tamam bir tane. Bekle bakayım.